Hombre es todo, benim ekip mitodo. Vito peşinde sivil ekip oto. Plata o plomo, çanta Prada Italiano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era 7 kapon, planladım adım adım. Amo ala amo, şakayı bırakın. Senin silahın ateşler anca ucunu sigaramın. Çıktı dedi abi yuvarlanayım. 2 sene önce sabah 7'de sayım. Bu sene seslenilir Era 7'ye bayım. Bir numarayım.
9-5 hareket. Emanet 5 adet. 9-5 vardiya. Panik atak.
RS 6 vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını star'a yap zoom. RS 6 vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını star'a yap zoom.
Shabab, NATO RSZ. Sale Cash, du kriegst miese Qualität. Und Blocks, der Runde Frau Memleket. OMP kreiert wie ein Architekt. Bruder, CGT, 2 Mille Sacoche. Was ich geht, links bei Lacoste. Wir krachen, was hier jede Tamposch. Khoya packt die Marke in die Karton. Info Police, 0 und du liegst Metropolis. RT Kapon Afrikaner Paradies. Und in meinem Block kann ich der komplette Police.
9-5 hareket. Emanet 5 adet. 9-5 vardiya. Panik atak dibine. RS 6 vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını star'a yap zoom. RS 6 vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını star'a yap zoom. RS 6 vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını star'a yap zoom. RS 6 vrum vrum. Sigara upuzun. Aç flaşını star'a yap zoom.